Ben Vico ve karşınızda yeni bir demo incelemesiyle karşınızdayım. Melatonin adlı oyunumuzu bugün incelemesini yapıyoruz. Melatonin adlı oyunumuz bir ritim oyunu. Farklı durumlarda farklı bize verilen ritimlere uygun şekilde ilerlememizi sağlıyor. Her oyunun başlangıcında bir tutorial kısmı ve sonrasında devam eden kısımlar mevcut. Melatonin'i kısaca anlatmak gerekirse demomuzda sadece birinci geceyi görüyoruz. Burada da gördüğünüz üzere farklı bölümleri var her gece için. O gecedeki yıldızları toplayıp belirli alanlara gidiyoruz. Mesela pizza kısmı var. Pizza kısmında burada da gördüğünüz üzere ilk başta bize practice kısmını veriyor. Yani antrenman kısmını veriyor. Bize bu bölümde neler karşımıza çıkacağını gösteriyor. Bu duruma yönelik de bunları yapıyoruz. Ama gel gelelim ki işin asıl kısmına burada gösterdiği gibi işte 1, 2, 3 space'e bas, 1, 2, 3 space'e bas gibi olmuyor. Buradaki gibi mesela. Mesela bu ilk denemeden sonra direkt kaçırıyorum. Ama sonra el alıştıktan sonra belirli ritme göre gittikten sonra insan alışmaya başlıyor. Perfect atabiliyorsunuz bir zaman sonra. Ritme uygun gitmeniz lazım. Oyunun amacı o. Ama işte belirli bir yönergesi yok. Ve bazı kısımlarda sizi zorlamaya çalışıyor oyun. İlerleyen kısımlarda. Mesela birinci yıldız aldıktan sonra diyor ki o sen birinci yıldızı almışsın. O zaman yapalım. Bu kısım benim en sevdiğim kısım. Çünkü ritmi vurmaya daha yönelik. Hani ritmi algılatabiliyor size. Bazen kaçırıyorum ama gayet güzel. Böyle Plants and Zombies'e de güç gönderme yapmışlar oradaki zombi bile. Mesela buradaki zorlaşma kısmı da imlecimiz vardı. İmleci kaybettiriyor. Ondan sonra tabii ilk başta insan şaşırıyor. Ama ilerleyen kısım güzel oluyor. Mesela perfect attığınızda yıldız barı mavileşiyor. Mavileştiğinde de ufak bir hızlanma oluyor. Boostlamış oluyor sizi. Bu da bizim yararımız oluyor ki diğer yıldızları alabilelim. Çünkü oyunun en son kısmında bize genel bir kısmı sunması için 8 tane yıldızın hepsini toplamamız gerekiyor. İşte burada da şey var. Sosyal medya kısmı var. Telefona bakıp uyuyakaldı. Zaten oradaki oda, ilk baştaki odayı da hatırlarsanız ki İşte pizza kutuları, VR gözlüğü, telefon, hepsinden böyle yani gösteriyor. İşte burada Twitch'tir, Instagram, Twitter'ın logoları var. Oradan zıplıyoruz. 50M, 53M, 54M böyle böyle gidiyor. Bu kısmını ben hiç sevmedim bu arada. Çünkü ritmini anlayamadım. Bazı yerlerde uzun veriyor. Burası okey oluyor. Ama mesela bir yerde de tak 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 istiyor sizden. O kısım mesela burada istiyor. Early basıp duruyorum veya late basıyorum burada. Ve sonra speed up geliyor bunda. Buradaki zorlaştırma da bu. Speed up gelince daha iyi perfect yapmaya başladım. Bir tık early basıyorum ama daha iyi perfect yapıyorum. Buradaki hızlandırılmış kısım ise ne yazık ki son kısımdaki 8 yıldızı harcadığım için şu an size bu 50 saniye 45 saniye gibi bir süre olabilir ama video 20 dakikaysa <laughs> buradaki bölümden bir 3. yıldızı almak için bir 20 dakika daha harcadım. Ama sonunda hallettik. Mesela buradaki zorlaştırma kısmı da çok güzel. Burger geliyor. Bulutların arkasından veriyor ritmi. Donat. Ben en çok burada Donat'ta zorlandım. Ama oyunun genel yapısı olarak gayet hoş. İnsanı belirli ritme aldıktan sonra sevdiriyor ya. Çünkü görebiliyorsunuz. Hani birinci oynayışta olmuyor, ikinci oynayışta olmuyor ama üçüncü oynayışta belirli kısımlara yapabiliyorsunuz. İşte burada da son kısımda her şeyin, şu ana kadar yaptığımız her şeyin belirli bir ritim halindeki hali. Burger geliyor, ondan sonra sosyal medya şeyleri, ardından gelen tekrar donat ve yine VR kısmı. Ben buraya bayılıyorum, çok güzel. Alışveriş kısmı. Buradan Amazon'dan sipariş yapıyoruz ben. Falan filan. Oyunun genel yapısı olarak güzel. Şu şekilde söylemem lazım. Eğer ritim oyunu arıyorsanız bu oyunun fiyatı ne kadar olur bilmiyorum. Ama şu şekilde söyleyebilirim ki sistem gereksinimleri gerçekten çok düşük. Çünkü oyun sadece ritim ve space'e bastığım bir oyun. Yani particle yok çok fazla. İşte belirli şey yok. Belirli küçük animasyonlar olduğu için herkesin oynayabileceğini düşündüğüm bir oyun. Tabii ritim seviyorsanız. Yani gayet güzel ve işte dediğim gibi birazcık alıştıktan sonra bölümlere insanın daha fazla oynayası geliyor. Çünkü şu yıldız olayı zaten insanı gazlayan kısım. Diyorsunuz ki o bir yıldız aldım. Hemen bir tane daha almalıyım. Bir tane daha almalıyım diyor insan. Tabii o durumdan sonra da duraksama oluyor. Sinirleniyorsunuz birazcık. Evin etrafında dolaşmanız gerekiyor. Nefes almanız gerekiyor falan filan.
Bu incelememizde bu kadardı. Burada da gördüğünüz gibi biz sadece buzdağının görünen kısmını görüyoruz. İşte arcade kısmı var. Beyzbolluk bir kısım var. Herhalde orada saatlere vuruyoruz. Yani gayet güzel ve hoş. Nintendo Switch'te, Steam'de ve Epic'te olacakmış. Gayet güzel. Umarım oyun yakın zamanda hemen çıkar. Ben büyük ihtimal alıp oynayacağım bir oyun olur. O zaman bir sonraki deneme incelemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay efendim.